Tekrardan merhabalar, hoş geldiniz Tarot Alize'ye. Nasılsınız? Gününüz güzel geçmiştir umarım. İyi akşamlar tabii ki. Akşam yayınlayacağım bir video olacak. Akşam enerjileri bu akşam ne durumda? Sizi özlüyor mu, istiyor mu? Merak ediyorsanız hemen başlayalım. Anlık enerji okuması. Zaten konumuz da hani ne durumda olduğunu anlamaya çalışıyoruz. Fakat akşam enerjilerini herhangi bir saatte ya da zamanda izleyebilirsiniz veya yayınlandığı anda ne durumda merak edenler için önce kendi günceline tabii ki her zaman olduğu gibi bir bakalım. İleri geri bir kararsızlık durumuyla başladı niyet grubundan. Büyük başarı, olaylar, karanlık düşünceler, olaylar kart grubundan yine çatışma kartını verdi. Pulsar ruh grubundan şifalandırıcı ışık kartını verdi. Şöyle iyice görün kartları. Evet. Ne durumda dediğimde merkezini gördünüz. Karanlık bir labirent içinde, bir çıkmazda. Zaten şurada ilk kartı da o. Yani ileri geri. Bir türlü yol alamıyor, bir türlü karar veremiyor. Karar verememe sebebi zihnini negatife odaklaması, karanlık düşüncelere odaklaması. Biraz korku durumu da var. Yani şu labirentten geçmesi gerekiyor. Bunun kaçarı yok fakat bu labirente bir türlü giremiyor. Evet, zor bir konu, zor bir durum. Fakat yani şurada büyük bir başarı isteği var. İş başarısı, aşk başarısı. Bu başarıyı yakalayabilmesi için artık kararsızlıktan çıkıp şu labirente girmesi gerekiyor. Mücadele etmesi gerekiyor. Korkularıyla yüzleşmesi gerekiyor. Fakat sanki bir türlü giremiyor. Şu an bir çatışma. Yani dalgalı bir deniz var. Burada bir dağ var. Bu dağ bu gemiyi, yelkeni çarpmadan dalgalı denizde karaya sapasağlam çıkması gerekiyor. Şu anki bulunduğu bilinç hali, ruh hali karanlık, dalgalı bir deniz gibi arkadaşlar. Bir labirent, bir çıkmaz gibi. Büyük bir başarı buradan çıktığı anda hayatın en büyük başarısını elde edecek. Dediğim gibi kendi günceline baktım. İş konusu, aile konusu, romantik ilişkisiyle ilgili bir konu çıkması gerekiyor ve şifalandırıcı ışık. Şifalanacağım diyor. Bu durumu aştığım anda hayatımda her şey şifalanacak ve kendi adıma büyük bir başarı kazanmış olacağım. Ama şu korkularımla bir yüzleşsem. Ama biraz daha cesur olabilsem. Aslında kaçarı da yok. Yani böyle korku nereye kadar? Yani bu korkusunu aşmak zorunda, bunun da bilincinde.
Sizinle ilgili sevgi dolu kadın. Siz onun gözünde bu şekildesiniz. Doğal, yeşil. Hep söylüyorum, bu kart çıktığı zaman yeşil tonlar size çok yakışıyor olabilir. Bugünlerde iyi gelecek olabilir. Sevindirici başarı, bakın. Onun başarısı sizsiniz sanki. Cesaret, bakın biraz önce söylediğim şuradaki kartla aynı. Yani beyninde labirent var, korkuları var, cesarete ihtiyacı var demiştim ya, cesaret kartı da geldi. Korkularıyla yüzleşmesi gerekiyor. Demek ki bu üstte saydığımız olay kesinlikle sizinle de bağlantılı. İlişki süreciniz sallantıda olabilir şu an. Kötü bir süreçten geçiyor olabilirsiniz. Bu durumu el atması gerekiyor. Bu durumu düzeltmesi gerekiyor. Onun için de neye ihtiyacı var? Cesaret, cesur olmaya. Girişimler bakın. Yani yeni bir ev kurma, taşınma, beraber yeni bir hayata başlama, güzel bir kıyafet giymiş birisi var. Niyet ediyor. Buna niyet ediyor. Fakat bu niyetini sizinle beraber güzel bir gelecek kurmak için, düşündüğü niyetini gerçekleştirmek için şu ormana girmesi gerekiyor. Karanlık bir orman. Burada bir şövalye var. Girip artık beklemek yerine savaşması gerekiyor. Dalgalı denizle mücadele etmesi gerekiyor. Labirentten çıkması gerekiyor. Yani birden çok engel olabilir. Bunları aşması gerekiyor ki sizinle ilgili konuda yıldızları yakalamak gibi bakın. Yıldızlara ulaşmak gibi. Sizinle o ilgili konuda başarı sağlamak. O kadar büyük bir değer arz ediyorsunuz. Çünkü siz hayatında olan en doğal varlıksınız. En doğal, en samimi, en iyi. Belki siz enerjinizi kestiniz. O enerjiyi tekrardan sağlaması için bir şeyler yapması gerekiyor. Elini taşın altına koyması gerekiyor ve şunu söylüyor. Farklı bir bakış açısı. Sabah enerjilerini izlediyseniz orada da benzer. Yani yaratıcılığını, zekasını kullanması gerekiyor. Farklı bir yoldan gitmesi gerekiyor. Farklı bir çözüm bulması gerekiyor. Bunun da farkında. Bakın çok tatlış geldi. Sevgi dolu erkek. Kadın olarak da alabilirsiniz. Sizin gönlünüzü fethetmesi gerekiyor. Sizin gönlünüzü kazanması gerekiyor. Ellerinde çiçekler kapınıza da gelebilecek birisi var burada. Evet. Şimdi akşam enerjileriyle bu anlık enerji okuması. Çünkü farklı bir zamanda denk gelebilirsiniz. Ne durumda? Bir detaylandıralım bakalım. İki tane geldi buraya. Kapalı alıyorum. Diğer destemden de alıyorum. Dışarıdan inşallah sesler çok fazla yansımıyordur arkadaşlar. Daha önce söyledim, caddeye çok yakın ev.
Evet. Hadi bakalım bize neler söyleyecek, ne durumda, sizi özlüyor mu? Sabah enerjilerini izlemeyenler için bağımsız olarak da alabilirsiniz, farklı kişiler için bağlantılı olarak da alabilirsiniz arkadaşlar. İzleyebilirsiniz onu da. Yıldız. Yıldızları yakalamak gibi demiştim. Bakın yıldız kartında vardı. Özlüyor mu? İstiyor mu? İstiyor mu? Kupası var. Kupa kralı. Masum bir kupa kralı var. Kupası elinde. O kupayı size sunmak için bekliyor arkadaşlar. Duygularını içine atmış. Evet. Kupa şövalyesi de geldi. Tatlılığına bakın kartların. Çok duygusal. Akşam enerjilerinde çok duygusal arkadaşlar. Kupa ası, kupa şövalyesi, kupa kralı. Çok duygusal enerjilerde. Özlüyor mu diye merak edenler o kadar çok özlüyor ki. O kadar çok duyguları dolmuş taşıyor diyebilirim size karşı. İnşallah yerlerini düzgün koydum değil mi? Evet. Şimdi bakalım. Ha, ondan önce zaten su grupları çok baskın. Balık, akrep, yengeç. Akrep ve balığın enerjisi çok net geldi. Kova burcu var burada. Başak burcu var. İkizler var arkadaşlar çok net olarak. Geri planda Koç, Yay ve Boğa burcunun enerjisi var. Evet, ne durumda? Sizsiz yoksun arkadaşlar. Yoksunluk içinde. Siz yoksanız bomboş hayatı. Eli ayağı hani böyle şey, eli ayağı olmuşsunuz diyebilirim. Nasıl ifade edeyim? Karda kışta kalmış gibi yoksunluk enerjisi. Yıldızı, ışığı sizsiniz o kişinin. Size ulaşmak sanki daha da zorlaşmış. Size ulaşamıyor. Şu an yoksunluk içinde. Şu an soğukta. Siz yoksanız hani yaz gününde üşüyen birisi var diyebilirim. Bazı arkadaşlarım için özellikle maddiyat araya girdiyse, maddi sorunlar, maddi yokluk yüzünde. Yoksa yani şu an sizi özlüyor, istiyor fakat maddiyat yetersiz. Maddi koşulları sağlayamıyor. Para engeli araya girmiş. İşle ilgili sıkıntılar, siz onun gözünde yıldız gibi parlıyorsunuz. Ulaşılmaz olmuşsunuz. Burada biraz da şeyden, görsellikten bahseder. Hep söylerim, uzun süredir takip edenler, yıldız kartı var ise yoğun bir beğeni vardır. Fiziksel çekim vardır. Fiziksel beğeni. Çok hoş, çok güzel ya da yakışıklı olabilirsiniz o kişinin gözünde.
Şurada bakın, para bu kişiyi tilki formatında algılayanlar. Tilki gibi. Ben burada arkadan iş çevirme gibi algılamış olabilirsiniz. O siz bilmiyorsunuz ne hilekardır, ne tilkidir gibi söyleyenler de olabilir. Hayır diyor. Ben böyle anlaşılıyor olabilirim ama diyor, ben somut gelmek, parayla ilgili sorunu çözdükten sonra gelmek istiyorum. Sağlam gelmek istiyorum ve bunu yapamadığım için geri duruyorum, belki bu şekilde algılanıyorum. Ben de bu durumumdan mutlu değilim diyor. Bazıları için arada para konusu yoktur, iş konusu yoktur. Fakat yani size net bir adımla gelmek istiyor. Somut bir adımla, geç olsun güç olmasın formatında. Bunu yapamadığım için sen beni tilki gibi algılıyor olabilirsin diyor. Çünkü duygularım, sana duygularım var diyor. Duygularım doldu taşıyor. Çok özlüyorum, çok istiyorum seni diyor. Duygu var mı diyorsanız var arkadaşlar. Duygularını artık kendi kontrol etmekte zorlanıyor diyebilirim. Fakat bu durumu da şu şekilde gelmek istiyor. Kendini belki kanıtlamak istiyor. Fakat bunu yapabilecek pozisyonda olmadığı için belki biraz zamana ihtiyacı var. Siz onu tilki gibi algılıyor olma potansiyeliniz yüksek. Bakın, gelecek planlarım var diyor. Seninle gelecek planları yapıyorum diyor. Ve duygularımı içimde saklıyorum. Şu an için kupa kralını verdi. Duygu, bakın bekliyorum dedi. Seninle gelecek planlarım var. Belki şuradaki sorunları çözüp, maddiyat sorunlarını çözüp, iş sorunlarını, yani somut ve net olarak gelmek istiyorum. Bunun için bekliyorum diyor. Evet, sizin hiç sevmediğiniz bir şey. Beklemekten artık bıktık, yorulduk diyenler var. Ama buradaki enerjisini temiz gördüm ben arkadaşlar. Bazıları için minik bir parantez. Sizin veya karşı tarafın hayatında birisi var ise, evet duygularımı içimde saklamak zorundayım. Acaba önüme mi baksam? Hani zor bir ilişki tipi. Bazı engelleri aşmak o kadar da kolay değil. Acaba kendi önüme mi baksam diyenler de var. Şimdi bunu da es geçmeyeyim. Gördüğüm enerjiyi söyleyeyim. Ne durumda? Kıskançlık enerjisi var. Sizi kıskanıyor arkadaşlar. Rakiplerinin olduğunu düşünüyor. Böyle karar almak istiyor. Bir an önce karar almak istiyor. Sizi kaybetmek istemiyor ama bu kararı alabilecek pozisyonda da değil. Yani yetersiz hissediyor şu an. Yetersizlik enerjisi var. Yani istediğiniz kararı alabilecek pozisyonda değil. Belki de çok cesaretini ortaya koyabilecek durumda değil. Belki maddiyat güç kaynağı, cesaret kaynağı, maddi konuda yetersiz, işle ilgili sıkıntılar veya diğer engeller, bir kıskançlık talipleriniz olabilir. Mücadele etmesi gereken çok fazla konu var. Şu anda o kararı alabilecek konumda değil. Bu konu biraz bu kişiyi üzüyor. Ve burada bakın, Bazı arkadaşlarım için siz ikilemdeyseniz bu ikilemden çıkma istiyor. Duygusal bir adımın sizinle, onunla ilgili ikileme girdiyseniz, ona güveniniz sarsıldıysa, ona inancınız sarsıldıysa diyor ki ben duygusal bir adım attığım zaman, duygularımla gittiğim zaman bu sorunu çözerim diyor. Aramızdaki engeli aşarım diyor. Engelleri kaldırırım diyor. Bazılar için eğer bu kişi işte şurada saydığımız sebeplerden dolayı ikilemde ise, ara ara ikilemde, ikilemin sebebi ne? Adım, duygularımı açsam mı açmasam mı? Buraya tek bir kart daha altına kartlar alacağım ama. Siz arkadaşlar sizinle ilgili siz çok özgüvenlisiniz. Size onu kabul edip etmeyeceğiniz, size layık olup olmama durumunu. Çünkü bakın para dokuzlusu var. Siz çok hoş, çok güzelsiniz. Size de hayranlık çalıştıran birisi. Yani biraz özgüven, kendi yetersiz hissediyor olma ihtimali yüksek. Şurada da verdi. Ama bir taraftan da şöyle pozitif aldım. Sizin resminizi veya sizi gördükçe böyle duygusal adım atma potansiyeli de artıyor. Onu istiyorum diyor. Özlüyorum diyenler kesinlikle. Devam edelim. Biraz daha alalım. 2 tane geldi, tamam. Aa, ikişer merkeze de 2 verdi, tamam. Demek ki söylemek istediği çok fazla şey var. Seve seve değil mi dinleriz. Konuşsun. O yıldızı bir kez daha verdi arkadaşlar. Gözünde yıldızsınız. En büyük şanslısınız hayattaki. Evet, yine fazla geldi. Söylemek isteyip söyleyemediği çok şey var. Aa, bakın. Kupa ikilisi görmek istiyor. Özlemiş tabii ki. O kadar çok özlem var ki özellikle fiziksel olarak göremeyenler, karşı karşıya gelemeyenler yoğun bir özlem veya aynı bir ortamda, aynı diyorum pardon, yalnız ikinizin olduğu bir ortamda bir araya gelmeyi çok istiyor. Evet. Ermiş. Kupa dörtlüsü. Ay arkadaşlar ne kadar çok para kartı geldi böyle. Yani Evet, bir taraftan somut sorunlar var. Of. Bir taraftan da bazı arkadaşlarımda net olarak diğer kişi var. Net olarak. Şimdi ben burçları söyleyeyim, açılımı bölmeyeyim o yüzden. Başak net olarak burada, Oğlak net olarak burada, Akrep net olarak burada zaten söylemiştim. Boğa tekrardan geldi. Boğa net olarak burada. Başak, Koç net olarak burada. Geri planda ikizler, terazi var. Evet. Şimdi arkadaşlar ne durumda dedim. Yani şurada bir yokluk enerjisi var ya. Detay sorduğum zaman içine dönen birisi var. Sanki böyle erkenden yaşlandım diyen, kendi içine dönen, çok demoralize ya burada. Çok kötü durumda. Umutsuz bir enerji var burada. Küslük var. Hiçbir şey gözüm görmüyor diyen, hayatta hiçbir şey yolunda gitmiyor diyen, kendi içine kapanmış, kendi ışığıyla yol almak isteyen, hiçbir sosyal aktivite istemeyen, yani insanlarla konuşmayı bile istemeyen bir enerji var. Buraya tek bir kart alayım. O. Yani bir imparatoriçe yüzünden. Kadın etkisi çok fazla geldi. İmparator, imparatoriçe. Yani tekrar söylüyorum, siz çok güçlü bir enerji olabilirsiniz. Çok yüksekte olabilirsiniz. Zayıf enerjilerde demoralize oluyordur. Veya bir anne etkisi var burada. Güçlü bir kadın etkisi var. O konu bu kişinin modunu düşürüyor. Çok net. Yani bir şey demeyeceğim. İkisinden birisi. Şurada ise ne durumda dediğimde arkadaşlar, yani bakın geceleri gözüne uyku girmiyor bu kişinin. Tekrardan söyleyeyim. Bir para kraliçesi ya da imparatoriçe kadın etkisi çok fazla var. Parasal yönden güçlü, her yönden güçlü. Bu siz çok güçlüyseniz, size yetemeyeceğini düşünüyorsa sizin enerjinizdir. Bazı arkadaşlarım için daha çok imparatoriçe hem de para kraliçesi geldi. Olgun yaşta veya olgun düşüncede belli bir konuma sahip, güce sahip anne veya eş figürüdür. Yani böyle bir kişiden dolayı gece uykusuzlukları var. Biter diyor, bitti diyor. O kişi yüzünden bitti ya da o kişi yüzünden biter. Biraz umutsuz modda. Ya da siz dediğim gibi keyfiniz yerindedir, kendi düzeniniz vardır. Yani bu durum uyutmasa da bu kişiyi bir bitiş kartı verdi üstüne. Şurada dedim ya, çok konuşum, söylemek isteyip söyleyemedi. Yani arkadaşlar bu büyük bir yük diyor. Evet, riskli bir durum. Bir taraftan bu sorumluluğun altına gir. O uçurumdan atla. O riske gir. Bu yükü yüklen. Yüklenmen gerekiyor. Bu sorumluluğu alman gerekiyor diyor.
Fakat bu da sanki paraya dayalı. Parasal konulara dayalı. Güçlü olmaya dayalı. Veya işte bir güçlü bir erkek figürü. Burada diğer kişilerin etkisi çok fazla var. Başka bir erkek, yani güçlü birinin desteğine bağlı. Parasal yönden güçlü olmaya bağlı. Yani para kralı var burada. Bazı arkadaşlarım için evet, bu durumu delilik gibi de algılayanlar var. Yani şu an para kralı olmam gerekir bu sorumluluğu alabilmem için. Veya parasal konu, bir para kralı sorunu var ise aranızda engel olan güçlü bir erkek engeli veya anne, burada aile bireyleri bile olabilir, anne baba veya işte diğer kişi engelleri. Yani bu kişi bu sorumluluğu alırım ama karşımda yine bir para kralı var. Ya da bu kişi bir engeldir. Bazı arkadaşlarım için tekrardan söyleyeyim, para kralı olmak bu durumu çözer diyor. Güçlü olmak bu durumu çözer diyor. Ancak diğer türlü delilik olur diyor. Çünkü bu durum büyük bir sorumluluk diyor. Parayla kafayı bozmuş diyebilirsiniz arkadaşlar. Gerçekten bu açılımda, ama şunu da söyleyeyim, somut engelleriniz de var. Bu kişinin zihin çalıştırdığı engeller değil. Somutta çözmek istediği. Para kralı aslında iyi bir karttır. Somut olarak somutta çözmek istiyor. Yani hak ettiğiniz şekilde gelmek istiyor. Fakat iniş çıkışlar çok fazla var. Burada da bakın <clears throat> aile kurmak istiyorum. Sen benim ailemsin. Ancak parasal şart koşulmuş olma ihtimali güçlü. Somutta gelmek istiyor. Çünkü şöyle bir şüpheniz olmasın. Aile kurmak istediği kişi sizsiniz. Onda kesinlikle şüphe yok. Veya sen benim ailem gibisin diyor. Fakat burada bir ön yargılar var. Elini kolunu bağlayan sebepler var. Benim daha çok aldığım, dediğim gibi maddiyat, iş, yetersizlik. Belki siz şunu diyebilirsiniz. Hayır maddi sorun yok. Hayır yeter. O gayet işi gücü yerinde. Kendi buna hazır hissetmiyor olma ihtimali de var arkadaşlar. Çünkü bu durum elini kolunu bağlıyor bakın. Bu durum elini kolunu bağlıyor. Bazıları için işte farklı ailesel engeller vardır, kendi ailesi vardır. Size somutta gelmek istiyor. Somut bir adım atmak istiyor. Belki siz ona karşı ön yargı geliştirdiniz. Aileler ön yargılı. Ailesel farklılıklar var. Gerçekten çok girift, çok karmaşık bir psikolojisi var, enerjisi var burada. Ama daha çok parasal önyargılar var burada. Maddiyatla ilgili. Aile istiyorum ama maddi olarak yetebilir miyim? Veya sen bana güvenir misin? Veya ailelerin önyargılarını yıkabilir miyim?
Çok istisna, dediğim gibi burası net anlaşılsın. Üçlü ilişki tiplerinde, diğer kişilerin olduğu ilişki tiplerinde aile ve sizin ailesi ve sizin aranızda kalma, sizin önyargılı olmanız, toplumsal önyargılar. Burada net verdi. Bu kısım özellikle arkadaşlar şurası diğer kişilerin olduğu ilişki tiplerine uygun. Net diğer kişi engeli var. Net. Kılıç üçlüsü ve değnek kraliçesi diğer kişidir. Bu durum önümüzde blokaj oluşturuyor diyor. Çok net. İster sizinle beraber ilişkisi ya da evliliği olsun, diğer kişi olsun. İster siz bu kişinin düzeni vardır, siz diğer kişisinizdir. Diğer kişisiniz anlamında değil, çok pardon bunu düzelteyim. Yani sonradan dahil olmuşsunuzdur. Diğer kişi engeli var. Veya hani bunu başka şekilde yorumlayamayacağım arkadaşlar. Bu durum canını çok yakıyor ama. Bu durum çözemiyor. Bu durum canını çok yakıyor. Şimdi tavsiye kartlarını alalım. Ha, Rumi vardı ya. Rumi'yi de alayım. Rumi'ye ne tavsiyeler verilmiş? Şimdi yeni gelen arkadaşlarım için oluyor arkadaşlar. Çok mutlu oluyorum. Yeni katılanlar oluyor her gün. Burası ikili ilişki tipleri için diğer partnerlerin olmadığı, diğer kişilerin olmadığı engeller olabilir ama hani romantik partnerin olmadığı. Burada diğer romantik partnerin, diğer eşin ya da sevgilinin olduğu ilişki tipleri. Burada tavsiye. Bunu da belirteyim yeni gelenler için. Burada tarafsız yorum yapıyorum ben arkadaşlar. Yanlış da anlaşılmasın. Toplumda var. O yüzden kolektifte de var. Olan olduğu gibi yorumlamaya çalışıyorum. İkili ilişki tiplerinde olanlar için kadehlerin sekizlisi. Ey aşıklar, dünyayı terk etme zamanı. Cennetin davulu ruhumun kulağında çalıyor. Ne olmuş buna ya? Niye? Bir taşınma göç durumu da var. Başka bir yere taşınma durumu mu var? Uzak mesafe mi var? Biraz umutsuz. Duygularım var ama emek de harcadık. Niye böylesin? Çünkü yani Hindistan'ı rüyalarında görmek için fil gibi olmak gerekir. Ben bir fil değilim diyor. Ben sanki bu sorumluluğun altından kalkamayacağım. Ben bu konuyu başaramayacağım. Kendine bir güvensizlik var arkadaşlar. Bir yetersizlik var çok net. En iyisi uzak durmak mı? Niye böyle verdi? Size tavsiye. O. Bu minareden at gibi yüz binlerce insan düştü. Siz bunu beklemiyordunuz belki burada. Fakat şöyle de bir durumdasınız. Buraya da bir kart alacağım. Niye böyle mod düşük geldi? Tek ben değilim veya tek siz değilsiniz gibi bir şey var burada. Başaracaksınız arkadaşlar. Sizi iyi aslında şöyle bir pozisyondasınız. Zaten ben Karşı taraf beni böyle bir şoku da bekliyordum diyenler var. Tek ben değilim. İlk ayrılan ben değilim. Veya ben geçici olduğunu düşünüyorum. Anlık enerji olarak bu kişinin. Siz belki de bunu daha önce yaşadınız. Daha önce de bu tecrübeleri yaşadınız. Bu kişi daha önce de bunu yaptı. Sonuçta ay ve güneş gibi uçarım. Gökyüzünün perdelerini açarım. Ben başaracağım diyorsunuz. Başaracaksınız arkadaşlar. Belki de hani en dip yükselmeniz için en yükseğe en dipten çıkılır mantığı var ya, o şekilde olacaksınız sanki. En dibi gördüğünüzü düşündüğünüz anda en başarılı olduğunuz zamanı da yaşayacaksınız sanki. Şöyle bir şeye girmeyin arkadaşlar. Demoralize ruh haline girmeyin. Bu kişinin kendi sorunu. Diğer partnerin olduğu ilişki tiplerinde olanlar için Allah baldan bir ev inşa etmesi için araya bilgi kapısını artık uzlaşmak istiyor, anlaşmak istiyor, emek harcamak istiyor. Biraz iş, güç, para konuları da var burada. İş ortaklığınız da olabilir. Ortak olmak. Biraz somut bakmış ilişkiye açıkçası. Anlaşmak istiyor, orta yolu bulmak istiyor. Size tavsiye kadehlerin padişahı. Kupa kralı geldi. Mutluluk kılıcıyla zevcem olacak bir yari kurtaracağım. <laughs> Çok güzel. Şimdi erkek izleyicilerim onun karşı tarafı kurtarmak için duygularınızla yola çıkabilirsiniz. Beni izleyenlerin çoğunluğu kadın izleyicilerim veya dişli arkadaşlarımdan oluşuyor. Birisi gelecek, sizi kurtaracak. Mutluluk kılıcıyla sizi mutlu, yani burada zevcem olacak bir yari kurtaracağım. Yani sizi çelişkiden kurtaracak birisi gelecek. İster bu kişi mutlu olacaksınız arkadaşlar. Artık bu ikilemden çıkacaksınız. Aşkıyla gelecek sağlam bir, ciddi bir kupa kralı var. Ne diyelim? Hayırlısı olsun. Bir sonraki açılımda görüşmek üzere. Kendinize çok çok iyi bakın.